Evet dostlar, yeni videodan hepinize merhaba. Güneşli bir Konya gününden hepinize merhaba demek istiyorum. Biz kış geldi diyoruz ama yani havalar gitgide ısınıyor, gitgide ısınıyor maşallah. Bugün yine hayvanlarımızın yanındayız. Videoyu açayım dedim. Ee, bugün kümeslerimizi temizleyeceğiz. Hatta kümeslerimizi değil, kümesimizi temizleyeceğiz dostlar. Ondan sonra hayvanlarımıza bakacağız, civcivlerimize bakacağız derken zaten akşam olacak. Günler kısa biliyorsunuz. Videoya başlamadan önce ilk önce e, videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomuza da yorum yapmayı unutmayın. Sizin desteklerinize ihtiyacımız var. Videomuza başlayalım arkadaşlar. Evet dostlar, şimdi videomuza geçtik. İşler bitmiyor işler. Astroloplarımızı sabah salmıştık zaten. Burada geziniyorlar. Biraz birkaç saat susuz bıraktık. Şimdi e, probiyotiklerini vereceğiz. Biliyorsunuz haftalık düzenli olarak hayvanlarımızın vitamin, müsaade et, vitamin, probiyotik desteklerini veriyoruz. Ek takviyelerini veriyoruz. Şimdi bakalım hayvanlarımızda kaç adet yumurtamız varmış. üç adet buradaymış dostlar. dört adet buradaymış. Bakalım. Ha, bir tanesi kırılmış. Akmış. Yeme değil, yememişler. Kırılmış, nasıl kırıldıysa akmış. Yeseler sarısı da olmazdı içinde. yedi yumurta. Ya bir tane de burada kırık var dostlar. Gördünüz mü? Bakın. Bir tane de burada var. Parçası. Bakalım kendisi nerede tamamı. Olsun, böyle şeyler bazen olabiliyor. Şimdi tavuklarımızı, astroloplarımızı kapatalım. Sussex horozlarımızı salacağız. Ee, artık Sussex horozlarımızı tavuklarımızla birleştireceğiz Allah nasip kısmet ederse. Onlar da yumurtaya çok yakınlar zaten. Ee, şimdi bu kümesi temizleyeceğiz. Bu kümesi temizleyeceğiz dostlar. Boşaltacağız. Yeni horozlar gelecek buraya. Alttan gelen bir yedi tane horozumuz var. Onları koyacağız.
Onlar da artık dört buçuk beş aylık oldular. Tavuklar rahatsız etmesinler ki tavuklar daha güzel gelişsin, kendi tavukları. Buradan iki ya da üç adet horozumuzu çıkartacağız. üç adet kendimize bıraktık zaten. iki adet ya da üç adet çıkartacağız. Burada zaten iki tane horozumuz kaldı. Sussex olarak vereceğimiz olarak. iki tane de biliyorsunuz splashlarımız var, astroplarımız. Onlar da büyüyor. Onlarla beraber yola devam dostlar, Allah izin verirse. Bakın dostlar. Horozumuzun bir tanesi bu. Reis. Şöyle gösterelim. Bir şey değişmeyecek zaten. Burada kaç tanelerdi? on beş on altı tane horoz vardı. Büyüyen gitti. yedi oradan gelecek. dört de burada kalacak. Yine on bir tane olacaklar yani. Bakın dostlar, şu da çok güzel bir horoz adayı. Allah nasip ederse. Biliyorsunuz şampiyon kanattı. İhtiyacı olanlar ulaşabilirler. Kaçırılmayacak fırsat. Bakın bir adet de şu kaldı dostlar. Bakın şu. Parmağımın ucundaki. Bunlar da maşallah güzel oldular. Güzel ya. Maşallah. Sıkıntı yok. Tabi burayı ilk önce bir temizleyeceğiz. Sonra dezenfekte edeceğiz dostlar. Ondan sonra da horozlarımızı koyacağız inşallah. Ben ilk önce şu hayvanlarımıza bir probiyotikli sularını hazırlayalım. Dövüşüyorlar. Dövme oğlum. Sakin ol. Vallahi yıkıyorlar ha. İlk önce probiyotikli sularını bir hazırlayalım dostlar. Ondan sonra devam edelim. Evet dostlar. Hayvanlarımızın ek takviyelerini verdik. Devam edelim. Ayıracağım horozları dışarıya, bahçeye çıkarttık. Şimdi bunları ayıracağız. Kümes temizledikten sonra. Şimdi tavuğun bir tanesi de dışarıya kaçtı. Küçüklerden. Maşallah dostlar, bakın şu kırmızı bilezik olan ayağında. Onlar bunda sarı bileziklerin bir küçükleri. Maşallah hemen hemen onları yakaladılar. Girmiyorlar içeri.
Şşt. Evet dostlar. Şimdi horozlarımızı artık saldık. Tavukların yanına Allah izin verirse. Daha yeni saldım. Şşş. Tavuklara daha tam alışamadılar. <laughs> Kaçıyorlar namussuzlar. Şşt. Dediğim gibi tavuklara daha tam alışamadılar da. Alıştıktan sonra ben bunları düşünemiyorum artık yani. Rahat, rahat bırakmazlar. Gerçi tavuklar daha yumurtaya başlamadıkları için çok bir sıkıntı olmaz. Maşallah görmüş olduğunuz gibi altı, altı, altı buçuk aylık falanlar dostlar bunlar. Bin maşallah. Dev oldular dev. Dostlar maşallah demeyi unutmayalım. Size Allah nasip ederse bu devlerin yumurtalarından, civcivlerinden bu yıl yetiştirmeye çalışacağım Allah izin verirse. Biliyorsunuz şampiyon kanatlı bunlar. Toplam on altı tane var şu anda. Arkadan da üç dört tane büyüyen var tavuk ama tabi bunlar tam büyümeyince bir şey diyemiyoruz. Ne olacak ne bitecek. Kaçıyorlar. İçeriye koyalım da içeride çekelim bir kümeste ya. Evet dostlar. Kümese koyduk. Şimdi kümeste çekeyim dedim maşallah. Bahçede çekemiyoruz. Kaçıyorlar oradan oraya. Şu güzellikleri bir de burada görün istedim. Bin maşallah. Bunların artık civciv ve yumurtalarından paylaşımını yapacağız. Ama ilk önce kendimize bir çıkaralım, büyütelim Allah izin verirse. Ondan sonra dostlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şşt. Şu köşedekini biraz kovaladık. Pustu oraya, korktu. Şşt. Girmedi çünkü bu kümesi unutmuşlar. Epeydir bu kümeste değillerdi. Alışır inşallah, bir şey olmaz. Kendilerine gelirler. Evet dostlar, şimdi artık kümesimizi temizleyelim. Şuradan yarkalarımıza da bakalım. Maşallah yarkalarımız çok güzel oldu dostlar. Red Blue Wyandottlarımız falan müthiş oldular yani. Bin maşallah. Splash Wyandottlarımız, baretlerimiz, astroloplarımız, White Americanuslarımız, mavicilerimiz, buğday rengi. Maşallah bakar mısınız şu güzelliklere? Müthiş oldular.
Allah nasip ederse bunlar da sezonda bizim yavrularımız olacak. Alttan gelen Sussex tavuğumuzun bir tanesi. Yanındaki de horozu dostlar. Bunları birebir Sonca Carter Hanım'dan aldık. Zaten kendi hattı. Daha küçükler üç buçuk aylık falanlar, bir büyüsünler bakacağız Allah izin verirse. Şşt. Durumlar bu şekilde dostlar. Şimdi ben kümesi temizleyeyim, devam edelim. Evet dostlar, şimdi civcivhanemize geldik. Kümesi ne yazık ki temizleyemedim. Acil işim çıktı. Onu halletmeye gideceğim. Gitmeden de dedim size civcivleri de bir çekeyim. Ondan sonra gideyim. Maşallah. Şşt. Maşallah görmüş olduğunuz gibi bu civcivlerimiz dört beş günlük falan. Gelişim mükemmel. Kalite derseniz zaten görüyorsunuz anaçları. Civciv ihtiyacı olan ulaşabilir. Bunlar Alman uzun kuyruk Australorp bilmeyen dostlar için söylüyorum. Bin maşallah. on beş günlük gönderiyorum dostlar. Kendini kurtarmış oluyor. Daha sağlıklı, daha iyi oluyorlar. <coughs> İhtiyacı olanlar ulaşabilirler. on beş günlük gönderiyoruz dostlar. Burada da Light Sussex'lerimiz var. Aynı çıkım dört beş günlük. Bunlar da on beş günlük gönderiyorum. Ha tabii şunu da bir şey söyleyeyim. İşte arkadaş kurka koyacak oluyor. Kurk altın, kurkun altına koyacak oluyor. O zaman e, ufak gönderebiliyoruz ama genelde on beş günlük gönderiyorum. Birçok abimiz, kardeşimiz biraz daha kendini toplamış bir civciv istiyor. O yüzden on beş günlük gönderiyoruz. Kurkun altına koyacak olursanız daha küçüğünü de gönderebiliriz. Aman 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 maşallah dostlar, şuna bakar mısınız ya? Şunun tadına bir bakın. Çok tatlılar ya. İşte dostlar, tavuk beslemenin en keyifli kısmından bir tanesi civciv abi. Kendi tavuğundan, kendi tavuğundan yumurtayı topluyorsun. Makineye atıyorsun ve çıktığını görüyorsun. Çıkınca dünyalar senin oluyor zaten yani. O kadar mutlu oluyorsun ki. Üretimin en keyifli kısmı civcivdir abi. Yani müthiş bir şey, müthiş bir duygu. Anlatılmaz, yaşanır.
Görmüş olduğunuz gibi dostlar. Civcivimiz çok maşallah. İhtiyacı olanlara yardımcı oluruz bol bol. Bunların şimdi bir büyüklerini göstereceğim. Dostlar bunlar da on beş on altı günlük falanlar. Light Sussex'lerimiz. Maşallah. İhtiyacı olanlar bizlerle irtibat kurabilirsiniz. Bunlardan da hazır gönderim yaparım. <clears throat> Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Daha yeni Konya'dan bir abimiz geldi. Video esnasında. Videoyu kapatmak durumunda kaldım. on tane Sussex, on beş tane Australorp verdik on beş günlük. Adam götürdü gitti. Evet dostlar, şimdi burada da on beş günlük astroloplarımız var. Maşallah. Şşt. Ya siz bir çekilin köy civcivleri ya. Bunlar bir arkadaşa çıkarttık dostlar. Gidecek bir götüremedi. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi. Hayvanlar ıslak bakın. Susamışlar. Su doldurdum. Su içerken ıslanmışlar. Şu anda kuruyorlar zaten. Islak olunca onun için biraz bir değişik duruyorlar. Bunlardan da gönderim sağlarım dostlar, ihtiyacı olanlara. Astroloplarımızdan. İhtiyacı olanlar ulaşabilirler dediğim gibi. Evet dostlar, videoyu kapatıyorum artık. Acil bir işim çıktı, oraya gideceğim. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.